Merhabalar arkadaşlar, Ehliyet Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün sizlerle 2020 yılı Ekim ve Kasım ayı ehliyet sınavı çalışma sorularını çözeceğiz. Lütfen bu soruları soru cevap şeklinde ezberlemeyin. Soruların mantığını kavrayın arkadaşlar. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram hesabımızın linki bu videonun açıklama kısmında mevcut. Lütfen videonun sonunda kaç doğru yaptığınızı aşağıda bulunan yorum kısmına yazmayı unutmayın. Mutlaka yazın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Sizleri takip ediyoruz. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Eğer hazırsanız hemen sorulara geçelim. İlk sorumuz görsel bir soru. Aşağıdakilerden hangisi resimdeki kişinin görevlerindendir? A. Trafiği düzenlemek. B. Araçların muayenesini yapmak. C. Trafik levhalarının yerlerini belirlemek. D. Sağlık Bakanlığı'na ait hizmetleri yürütmek. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Trafiği düzenlemektir arkadaşlar. Trafik polisinin görevi trafiği düzenlemek. Yine devam ediyoruz görsel bir soruyla. Şekildeki araç sürücüsü kamu hizmeti yapan yolcu taşıtı durağının en az kaç metre mesafe dışına aracını park edebilir? A 5 metre, B 10 metre, C 15 metre, D 20 metre. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Yolcu taşıtı durağının en az 15 metre mesafe dışına aracını park edebilir. Aşağıdakilerden hangisi kısmi tıkanıklık yaşayan kazazedeye yapılacak ilk yardım uygulamalarından biri değildir? A. Öksürmesi engellenir. B. Gevşemiş takma dişleri varsa çıkarılır. C. Morarma saptanırsa derhal girişimde bulunulur. D. Durumu kötüye gidiyorsa tam tıkanmada tercih edilen uygulamalara başlanır. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Öksürmesi engellenir. Bu kısmi tıkanıklık yaşayan kazazedeye yapılacak bir uygulama değildir arkadaşlar. Öksürmesini engellemememiz gerekir. Aşağıdakilerden hangisi bujinin görevidir? A. Aküyü şarj etmek. B. Karışımı ateşlemek. C. Yüksek akım üretmek. D. Aküye akım göndermek. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Karışımı ateşlemektir arkadaşlar. Bujinin görevi karışımı ateşlemek. Bir bebeğin bilinç durumu kontrol edilirken vücudunun hangi bölümüne yavaşça vurulur? A. Omuzuna, B. Omurgasına, C. Ayak tabanına, D. Karın boşluğuna. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Ayak tabanına yavaşça vurulur. Bir aracın güvenle taşıyabileceği en çok yük ağırlığına veya yolcu ve hizmetli sayısına ne denir? A. Gabari, B. Azami toplam ağırlık, C. Taşıma sınırı kapasite, D. Yüklü ağırlık. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Taşıma sınırı kapasite adı verilir.
Karayollarında hız sınırı en yüksek olan araç cinsi aşağıdakilerden hangisidir? A. Otomobil, B. Otobüs, C. Minibüs, D. Kamyonet. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Karayollarında en yüksek olan, yani hız sınırı en yüksek olan araç otomobildir. Ticari amaçla şehirler arası yolda yük ve yolcu taşımacılığı yapan araç sürücüleri 24 saatlik süre içinde devamlı olarak en fazla kaç saat araç kullanabilirler? A. 5,5 saat, B. 4,5 saat, C. 3,5 saat, D şıkkımız ise 2,5 saat. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 24 saatlik süre içinde devamlı olarak en fazla 4,5 saat araç kullanabilirler arkadaşlar. Sırada görsel bir sorumuz var. Aşağıdaki taşıtlardan hangisinin otoyolda sürülmesi yasaktır? Görüyorsunuz şıkları arkadaşlar. Dikkatli bakıp cevabınızı verin. Bu sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Traktörün otoyolda sürülmesi yasaktır. Trafik denetim görevlileriyle iletişim kuran sürücünün trafik adabı açısından özen göstermesi gereken davranış şekli aşağıdakilerden hangisidir? A. Karşısındaki kişiyi suçlaması. B. Empati kurmaktan kaçınması. C. Karşısındaki kişiye saygı duyması. D. Karşısındaki kişiyi dinlemekten kaçınması. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Karşısındaki kişiye saygı duyması. 1. Sis ışıklarının sis, kar, şiddetli yağmur sebebiyle görüşün yetersiz olduğu haller dışında kullanılması yasaktır. 2. Karşı yönden gelen araç sürücülerinin ve karayolunu kullanan diğer kişilerin gözlerini kamaştıracak bütün hallerde uzun hüzmeli farların yakılması yasaktır. Bu bilgiler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A şıkkımız 1 doğru 2 yanlıştır. B her ikisi de yanlıştır. C 1 yanlış 2 doğrudur. D her ikisi de doğrudur. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Her ikisi de doğrudur arkadaşlar. Bu gördüğünüz şıkların her ikisi de doğrudur. Aksini gösteren bir trafik işareti yoksa eğimsiz iki yönlü dar yolda kamyonet ile lastikli tekerlekli traktörün karşılaşması halinde hangisi diğerine yol vermelidir? A. Hızı fazla olan az olana. B. Şeridi daralmış olan diğerine. C. Lastik tekerlekli traktör kamyonete. D şıkkımız ise kamyonet lastik tekerlekli traktöre. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Lastik tekerlekli traktör kamyonete yol vermelidir.
Donma vakalarında aşağıdaki ilk yardım uygulamalarından hangisinin yapılması doğrudur? A. Elektrikli battaniye ile ısıtılmalıdır. Isıtılması. B. Önce ılık sonra sıcak ortama alınması. C. Soba ve benzeri ısıtıcılara yaklaştırılması. D şıkkımız ise donan bölgenin ovularak masaj yapılması. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Önce ılık sonra sıcak ortama alınması doğrudur. Sırada görsel bir sorumuz var arkadaşlar. Şekildeki gibi sağa dönüş yapmak isteyen sürücülerin aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Hızlarını azaltmaları. B. Dar bir kavise dönmeleri. C. Dönüşlerini en sol şeritte tamamlamaları. D şıkkımız ise bulundukları şeritte en sağa yaklaşmaları. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Dönüşlerini en sol şeritte tamamlamaları yanlıştır. Yine görsel bir soruyla devam ediyoruz. Sağa dönmek isteyen şekildeki bir numaralı araç sürücüsü aşağıdaki işlemleri hangi sırayla yapmalıdır? 1. Hızını azaltması. 2. Dönüş işaretinin verilmesi. 3. Dar bir kaviste dönülmesi. 4. Sağ şeride girilmesi. Şıkları görüyorsunuz. Şıkları tek tek okumayacağım çünkü rakamlar kafamızı karıştırabilir. Siz dikkatlice düşünüp cevabınızı verin arkadaşlar. Bu sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. 2, 4, 1 ve 3 sıralamasıyla yapılmalıdır. Motorlu araçların nokta nokta sahibi olmayan kişiler tarafından karayolunda sürülmesi ve sürülmesine izin verilmesi yasaktır. Verilen ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A. Katılım belgesi. B. Eğitim sertifikası. C. Sürücü belgesi. D. Sürücü sertifikası. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Sürücü belgesi yazılmalıdır arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıda verilenlerden hangileri ilk yardımın amaçlarındandır? 1. Yaşamı korumak. 2. İyileşmeyi kolaylaştırmak. 3. Durumun kötüye gitmesini önlemek. Şıkları okuyorum. A. Yalnız 1, B. 1 ve 2, C. 2 ve 3, D. 1, 2 ve 3. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. 1, 2 ve 3, yani 3 şıkkımız da ilk yardımın amaçlarındandır. İlk yardım çantasında aşağıdakilerden hangisinin bulundurulması zorunlu değildir? A. Kağıt mendilin, B. Çengelli iğnenin, C. Steril gazlı bezin, D. Makasın. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Kağıt mendilin bulundurulması zorunlu değildir.
Sırada tabelalarla alakalı bir soru var arkadaşlar. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi öndeki taşıtı geçme yasağının sona erdiğini bildirir? Lütfen tabelalara dikkatli bakalım. Bu sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Öndeki taşıtı geçme yasağının sona erdiğini bize bildiren tabela B şıkkıdır arkadaşlar. Şekilde soru işaretiyle gösterilen ve aktarma organına güç veren hangisidir? Görüyorsunuz, soru işareti koyulmuş, okla gösterilmiş. A. Rot, B. Diferansiyel, C. Motor, D. Fren. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Okla gösterilip soru işareti koyulan yer motordur arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi organların çalışmasını, bilinç, algılama, anlama hareketlerinin birbiriyle uyum ve denge içinde olmasını sağlayan ve benzeri işlevleri kontrol eden sistemi oluşturan yapılardandır? A. Omurilik, B. Pankreas, C. Böbrekler, D. Akciğerler. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Omuriliktir arkadaşlar. Seyir halindeyken araçtan sürekli yakıt kokusu alınması durumunda aşağıdakilerden hangisi yapılır? A. Açık camlar kapatılır. B. Önemsenmez, yola devam edilir. C. Lastiklerin hava basıncı kontrol edilir. D şıkkımız ise trafik kurallarına uyarak durulur ve kontak kapatılır. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Trafik kurallarına uyarak durulur ve kontak kapatılır. Şekildeki otoyolda numaralandırılmış şeritlerden hangisi ayrılma yani yavaşlama şerididir? A1, B2, C3, D4. Lütfen dikkatli bakalım. Bu sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. 1 numaralı şerit ayrılma yani yavaşlama şerididir arkadaşlar. Otoyoldan çıkma şeridi. Yerleşim birimleri dışındaki karayollarında kavşak, tünel ve köprülere 100 metre mesafede sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması uygundur? A. Hızını arttırması, B. Hızını azaltması, C. Şerit değiştirmesi, D. Taşıt yolu üzerinde duraklaması. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Hızını azaltması uygundur. Aşağıdakilerden hangisi çıkıklarda yapılan ilk yardım uygulamasıdır? A. Çıkan bölge üzerine masaj yapmak. B. Çıkan bölge üzerine sıcak uygulama yapmak. C. Çıkan bölge ile kalp arasında turnike uygulamak. D. Çıkan bölgenin hareketsizliğini sağlayarak sevk etmek. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Çıkan bölgenin hareketsizliğini sağlayarak sevk etmek. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi vites kutusunun görevlerindendir? A. Motordan aldığı hareketi kavramaya iletmek. B. Şafttan aldığı hareketi tekerleklere iletmek. C. Yol ve trafik durumuna göre araca en uygun hızı vermek. D. Krank miline yataklık etmek. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Yol ve trafik durumuna göre araca en uygun hızı vermektir görevi. Turnike uygulamasında ilk bir saat içinde kaç dakikada bir boğucu sargı gevşetilmelidir? A. 1-2 dakika, B. 5-10 dakika, C. 15-20 dakika, D şıkkımız ise 30 ila 40 dakika. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 15 ila 20 dakika aralıklarında boğucu sargı gevşetilmelidir. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? A. Lastik basıncının düşük olduğunu, B. El freninin çekili olduğunu, C. Sis lambalarının yandığını, D şıkkımız ise fren balatalarının bittiğini. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Fren balatalarının bittiğini bize bildirir. Yine görsel bir soruyla devam ediyoruz. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki mavi renkli ikaz ışığı aşağıdakilerden hangisi devrede iken yanar? A. Arka sis lambası, B. Kısa hüzmeli farlar, C. Uzun hüzmeli farlar, D. Sol sinyal lambaları. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Uzun hüzmeli farlar. Aktarma organlarından hangisi aracı geri hareketi sağlar? A. Diferansiyel, B. Şaft, C. Vites kutusu, D. Kavrama. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Vites kutusu araca geri hareketi sağlar. İçten yanmalı motorlarda yukarıdaki yakıtlardan hangileri kullanılır? 1. LPG, 2. Benzin, 3. Motorin. Şıkları okuyorum. A yalnız 1, B 1 ve 2, C 2 ve 3, D 1, 2 ve 3. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. 1, 2 ve 3, yani içten yanmalı motorlarda yukarıdaki yakıtlardan hepsi kullanılır arkadaşlar. Trafik zabıtası veya yetkililerce kanunda ve yönetmelikte belirtilen hallerde araçlarla ilgili belgelerin alınması ve aracın belirli bir yere çekilerek trafikten alıkonulmasına ne denir? A. Trafik suçu, B. Trafik terörü, C. Trafik kusuru, D. Trafikten men. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Trafikten men anlamına gelir arkadaşlar.
Geceleyin görüşün yeterli olmadığı kavşağa yaklaşan sürücü gelişini nasıl haber vermelidir? A. Birkaç defa selektör yaparak. B. Acil uyarı ışıklarını yakarak. C. Birkaç defa korna çalarak. D. Dönüş ışıklarını yakarak. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Birkaç defa selektör yaparak gelişini haber vermelidir. Kazazedelere baş geri çene yukarı pozisyonu verilmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Kusmayı sağlamak. B. Hava yolunu açmak. C. Kalp masajı yapmak. D. Bilinci değerlendirmek. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır arkadaşlar. Hava yolunu açmak. Aşağıdakilerden hangisi donmaya maruz kalan hastaya uygulanan ilk yardım uygulamalarındandır? A. Tuzlu ayran içirmek. B. Soğuk ortamdan uzaklaştırmak. C. Vücuda sıcak uygulama ve hızlı masaj yapmak. D şıkkımız ise hemen uyutularak dinlenmesini sağlamak. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Soğuk ortamdan uzaklaştırmak. Araçta kullanım ömrünü tamamlamış lastiklerin kullanılması aşağıdakilerden hangisini arttırır? A. Sürüş konforunu. B. Trafik kazası riskini. C. Direksiyon hakimiyetini. D. Aracın yol üzerinde tutunmasını. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Trafik kazası riskini arttırır. Devam ediyoruz arkadaşlar. B sınıfı sürücü belgesi ile aşağıdaki araçlardan hangisi kullanılamaz? A. Kamyon, B. Minibüs, C. Otomobil, D. Kamyonet. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Kamyon kullanılamaz. B sınıfı sürücü belgesiyle kamyon kullanılamaz. Aşağıdakilerden hangisi motorun soğutma sisteminde yapılması gereken kontrollerdendir? A. Antifriz kontrolü, B. Yağ seviyesi kontrolü, C. Elektrolit seviyesi kontrolü, D. Hidrolik yağ seviyesi kontrolü. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Antifriz kontrolü. Aşağıdakilerden hangisi araç kullanırken öfke duygusuna kapılan bir sürücünün kendisini sakinleştirmek için uygulaması gereken yöntemlerden biri değildir? A. Trafik ortamında gerilimli durumların olabileceğini kabul etmesi. B. Karşılaşılan durumla ilgili negatif çözümler üretmesi. C. Radyo veya müzik açması. D. Derin nefes alması. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Karşılaşılan durumla ilgili negatif çözümler üretmesi.
Manevra yapacak sürücü aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? A. İşaret verdiği anda manevraya başlamalı. B. Ön ve arka yanlardaki trafiği kontrol etmeli. C. Manevraya başladıktan sonra işaret vermeli. D. Manevra bitmeden önce işaret vermeyi sona erdirmeli. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Ön ve arka yanlardaki trafiği kontrol etmeli. Trafik polisinin verdiği işarete göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Yol bütün yönlerdeki trafiğe açıktır. B. Yol bütün yönlerdeki trafiğe kapalıdır. C. Yol kolların gösterdiği yöndeki trafiğe açıktır. D şıkkımız ise yol görevlinin ön ve arka tarafındaki trafiğe açıktır. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Yol kolların gösterdiği yöndeki trafiğe açıktır. Yani trafik polisi kollarını ne tarafa çevirdiyse bu şekilde resimdeki gibi o yöndeki trafik akabilir anlamında arkadaşlar. Şekildeki gibi dönel kavşağa gelen bir numaralı aracın sürücüsü ne yapmalıdır? Görüyorsunuz. Görsele lütfen dikkatli bakalım. A. Korna çalıp 2 numaralı aracı durdurmalı. B. 2 numaralı aracın geçmesini beklemeli. C. Hızlanarak yoluna devam etmeli. D. Geçiş hakkını kendi kullanmalı. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 2 numaralı aracın geçmesini beklemelidir. Aşağıdakilerden hangisi insan vücudunda dolaşım sistemini oluşturan yapılardan biri değildir? A. Kan, B. Kalp, C. Eklemler, D. Kan damarları. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Eklemler vücudumuzdaki dolaşım sistemini oluşturan yapılardan değildir. Aşağıdaki kazazedelerden hangisi kaza yerinden ilk önce taşınmalıdır? A. Ölmüş olan, B. Ağır kanamalı olan, C. Ayağında kırık olan, D. Dirseğinde çıkık olan. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Ağır kanamalı olan hasta kaza yerinden ilk önce taşınmalıdır. Motorlar soğutma sistemine göre nasıl sınıflandırılırlar? A. Su ve yağ soğutmalı. B. Su ve hava soğutmalı. C. Yağ ve motorin soğutmalı. D şıkkımız ise hava ve benzin soğutmalı. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Su ve hava soğutmalı olarak sınıflandırılırlar. Hava filtresi kirli ise motor nasıl bir karışımla çalışır? A. Fakir, B. Zengin, C. Normal, D. Az yakıtlı. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Hava filtresi kirli ise motor zengin karışımla çalışır.
Son sorumuz arkadaşlar. Dizel motorlu aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? A. Fren hidrolik seviyesinin çok düştüğünü, B. Arka sis lambasının yanmakta olduğunu, C. Ön ısıtma bujilerinin çalışmakta olduğunu, D şıkkımız ise egzozdan çevreyi tehdit edecek boyutta gaz yayıldığını. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Ön ısıtma bujilerin çalışmakta olduğunu bize bildirir. Evet arkadaşlar, bu sınavın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen olabildiğince fazla test çözün, soruların mantığını kavrayın. Ne kadar çok test çözerseniz sizin yararınıza olacaktır. Lütfen kaç doğru yaptığınızı aşağıda bulunan yorum kısmına yazmayı unutmayın. Mutlaka yazın. Sizleri takip ediyoruz. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.